Bir vali nereye gidecek? Eskiyi anlatıyor. Bir vali, vilayetin valisi caminin açılışına mı gidecek? Oho, büyük suç. Kebiş kezeye bulur kaymakam olarak. Ya bir milletvekili ne yapacak? Tövbe tövbe. Cami açılışına gidecek, cumaya gidecek, öyle mi? Bir genel müdür veya devlet ricalinden birisi nereye gidecek? Aziz kardeşlerim, cami yapıyoruz değil mi? Benim söyleyeceklerimi iki tane değerli müftü anlattı burada. Hocamız, değerli müftüler. O kadar güzel konuştular ki. Camiden, bu güzel camiden daha güzel konuştular. Peki ezanlar nasıl okunuyor Necati Hoca? Sen hiç orta zameden ezan okumuş musun Necati Hoca? Yeni ezanı. Ay, bin dokuz yüz kırk altıdan elliye kadar ezan, Demokrat Parti iktidara gelip ezan e, Mayıs, Haziran. Haziran'da mı ezan okundu? Ezanın okunmasını anlatsam vakit yok. Ezan okudum, okudum. Nasıl okudun? Merak ettiniz mi? Televizyona geçen sene biri sordu bana. Yeni yez, o eski, yeni ezanı bir oku bakalım. İyiydi bu taklitte, taklitçiyim ben. Ondan sonra, Tanrı uludur, Tanrı uludur. <clears throat> Tanrı uludur, Tanrı uludur. Türkiye'de benden daha iyi şu anda bu ezan okuyan kalmadı. Hep öldüler. Öldüler ya. Yok. Televizyona söyledim ya. <clears throat> Şüphesiz bilirim bildiririm. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim bildiririm. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Gel kamete, bu böyle. Gel kamete. Hafızak gibi bir peltek, peltek hafızak diye. Müezzin ha, dili peltek. Tan, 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 Tanrı oldu. Şüphesiz bilirim bildirim, Tanrı başka tapacak. Hayır, hayır. Şüphesiz bilirim bildirim, Tanrı başka tapacak. Haydi namaza, haydi namaza, haydi falan, namaz başladı, namaz başladı. Tanrı, Tanrı uludur, Tanrı başka tapacak.
Ulan, ulan kim okuyacak? Namazı Türkçe kim kıldıracak? Saadettin Kaynak dedi ki, Saadettin Kaynak. Sultanahmet Camisi imamı. Paşam ben kıldırırım. Ulan geç kıldır bakayım. Sabah namazını durdu, Türkçe kıldırma. Sultanahmet'e. O döndü geri. Ulan ananın gözü dedi, ulan sabah nerede o? Ulan bu o Tanrı uludur. Dur, Türkçe okuma. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ceza gününün hakimi Allah'tır. Oku elemi ha. O döndü geri bak. O ananın gözü dedi, bu millet böyle gitti. <laughs> Cemaat taksi gitti. Hey, tamam kesiyorum. Ha, bu efendim, bu, bu iş böyle geldi, böyle gitti şimdi. Haydi bakayım camiler yap, Allah Allah ziyade etsin, valiler gelsin, milletvekilleri gelsin, melekler gelsin, melekler. Yeminle söyleyeyim, şu mecliste şu melek var şu anda. Melekler geldi ya.